Selam. Bu. Selam. Selam selam selam. Bugün beni besleyeceksiniz. Hadi bakalım besleyelim. Köpekçim sen biraz dur istersen. Merhaba arkadaşlar. Yeni oyun buldum. Bu. Bu köpeğimiz. Bana da zaten köpek gelecek bir ay sonra. Çok heyecanlıyım. İşte onun için eğitim olsun diye bu oyunu oynayacağız. Buğucum sakin ol biraz. Ama ben arkadaşlar, bizim eskiden köpeğimiz varmış. Onun adı Cesur'muş. Bu da bir erkek erkek köpek arkadaşlar. Gelen köpeğimiz de erkek olacak. Eski köpeğimizin bir erkek biri kızdı. Erkek gelecek diye ve oyundaki de erkek diye. Ben oyundakine de Cesur diyeceğim. Hmm. Sonra arkadaşlar ben oyundakine de Cesur diyeceğim arkadaşlar. Bunu size P K X D'de de söylemiştim. Ve arkadaşlar gelecek olan gerçek köpeğe de Cesur adı verildi bile. Ben biraz bir şeyler yaptım arkadaşlar. Cesur'un tipini göreceksiniz şimdi bakın. Cesur'u böyle tasarladım arkadaşlar. Nasıl olmuş? Tatlı mı Cesur'um? Aynada kendine baksın bir Cesur. Cesur güzel olmuş musun? Bilmiyor sanırım arkadaşlar. Ceket giydirelim mi? Bence bu çok yakıştı buğumuza. Değil mi bu? Çok tatlı bir köpek arkadaşlar. Buğu'yu çok seviyorum. En güzel köpek. Yani dünyadaki en şirin köpeklerden biri bu. Buğucum. Lütfen yerinde dur tatlım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Buğu'yu mor bir kombinle tasarlamak istiyorum. Bakın. Üzeri mor, kazağı mor, her şeyi mor bunun şu an arkadaşlar. Kısa bir video olabilir gibi düşünüyorum. Neyse arkadaşlar videoya başlayalım. Bunun gözleri de mor olsun. Çok havalı arkadaşlar. Ben bulduğum bütün mor renklerine tıklıyorum. Bu daha tatlı bence arkadaşlar öbüründen. Gelin arkadaşlar bir tane de pantolon bulalım buğuya. Mor olsun bu da. Hatta bu pantolon olmasın. Buğuya böyle tatlı bir pantolon yapalım. Nasıl oldu arkadaşlar? Yarıştan önce bu böyle gözüküyor. Birazdan yarışa katılacağız. Değil mi bu? Ay Cesur. Arkadaşlar bu demeye alışmışım. Neyse artık bu diyeceğiz. Kesinlikle uyutacağız arkadaşlar. O seviyede, o seviyeleri de başka bir serimizde çekeceğiz tabii ki. Buğucum biraz oynayalım mı topla aşkım? Gel bakalım bu. Biraz topla oynayalım. Hadi başlayalım bu.
Bunun kafa attığı yerlere biz arkadaşlar tıklıyoruz. Hoba! Buğu'ya bakın arkadaşlar, nasıl hevesli oynuyor. Değil mi Buğu'cum? Çok tatlısın Bu, seni çok seviyorum. Buğu'yla biraz hızlı oynuyoruz arkadaşlar. Ee, çünkü bu videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Neden derseniz çünkü halamın köyündeyiz arkadaşlar. Şu an Arife halamın köyündeyiz. Kurban için geldik. Bu arada arkadaşlar herkesin bayramı mübarek olsun. Arkadaşlar bugün Kurban Bayramı. Biz Kurban Bayramı için hızlıca bir halama gidek dedik. Geldik işte. Kurbanımızı buradan alacağız bu sene. Öbür kişiden aldığımızda tiksinmiştik biz ailecek. Halamın yanındayız. Fazla uzun tutmayacağım videoyu arkadaşlar. Ama şimdi de bitirmeyeceğim tabii ki. Ama yine de fazla uzun tutmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Neden dersiniz arkadaşlarım, güzel arkadaşlar. Ee, birazdan gitmiş olabilir. Şu an çünkü koyunu temizliyorlar. Birazdan gideriz herhalde. Ben de boş durmayayım diye video çekeyim dedim. Nasıl etmişim? Arkadaşlar gördünüz mü? Bunun kafasına geldim. Özür dilerim bu. Hızlıca enerjilerimizi alalım ki. Bu ile yarışa katılacağız biz de arkadaşlar. Bu da zaten bu oyunu istiyormuş. İlk atlama oyunu. Hadi bakalım Buğu'cum. Başla. Atla bu. Atla bu. Oo, bu düştü arkadaşlar. Bu pek atlama meraklısı değildir arkadaşlar. Bu istediği zaman atlar arkadaşlar. O yüzden hemen hemen atlamaya pek alışık değil. Bu istediği arkadaşlar köpeğim bu istediğin zaman atladığı için fazla alışmamış böyle oyunlara. Arkadaşlar bence çok eğlendik buyla, değil mi? Evet Buğu'cum, çok eğleniyoruz seninle. Şuna bakın. Tipsiz. Çok tatlısın bu, neyse. Hadi yarışa gidelim arkadaşlar. Ama arkadaşlar önce biraz yemek yiyelim değil mi bu? Gel bakalım minik Buğu'cum. Bu onlardan kalmadı, kusura bakma tatlım. Normal mamalarından yiyeceksin. Wow, bir sürü şey karıştı arkadaşlar.
Açıyoruz sürpriz paketimizi. Oo, bu şanslıyız galiba biraz ama bunun istediği arkadaşlar et, makarna değil. Ama Buğucum şimdi onları alamayız canım benim. Belki yarıştan sonra ödül olarak verebilirler. Değil mi Buğucum? Aferin benim akıllı köpeğime. Ye bakalım şirin bu. Arkadaşlar Buğu'ya biraz da su içirelim. O kadar yemek olmaz. Su iç biraz Buğucum. Beğendin mi su içmeyi? Su içmek. Arkadaşlar bol bol su içmeyi unutmayın. Ee, korona dönemindeyiz. Korona dönemindeyken de olsun. Ee, arkadaşlar şöyle bir şey var. Bol bol su içersek vücudumuz arkadaşlar e, su depolama alanı güçlenir. Sağlığımızı yine korumuş oluruz. Bu yüzden koronadan uzak dururuz diyorum. Ve yarışa başlamışız bile arkadaşlar. Ben ne konuşuyorum? Hadi koş bu. Bu kızın önüne geç. Ay arkadaşlar kızların önüne geçmek de bakın çok kötü bir duygu olur. Oğlanın önüne geç o zaman. Oğlanın önüne geç. Bu çabuk. Of bu. Bir hata yaptın onu da düzeltemiyorsun ulan. Tıpa. Neyse arkadaşlar kızı biraz gerimizde bıraktık. Ayıp oldu ona da. Kız köpeği. Bu belki o köpeğe aşık olmuştur. Ben bayağı beğendim. Çok tatlı bir şeydi. Ama bizim buğumuz daha tatlı değil mi bu? Aferin Buğucum. Aa, buradan atlayacağız bir de. Doğru. Buğu'yu ben şu an kemik olan yerlere götürüyorum arkadaşlar. Ee, kemik yesin biraz da. Kemik toplasın ki yarıştan topladığı kemiklerle belki bir şeyler alınabiliyordur. Ben buna bir kere daha girmiştim arkadaşlar bir yarış. Kız en arkadan, kız köpek en arkadan geldi. Bir tane de hediyemiz oldu bu. Bütün... Ay bu ne yapıyorsun? Utandırma beni. Hadi gelin uyku yerimize gidelim arkadaşlar. Ay yemek yerimize gidelim ve hediye paketimizi açalım. Bu, bu aşkım senin istediğin yemekten geldi bir adet. Et geldi. Bu eti çok seviyor arkadaşlar. Nasıl yiyor şuna bakın şopur şopur. Gel bakalım Buğucum. Uyku yerine girmek istiyoruz biz Buğ'la. Değil mi Buğucum?
Aa yeter ama. Aa, biz bu oyunu uyutamayacağız arkadaşlar sanırım. Of bu. Of ya of. Keşke bütün her yer açık olsa değil mi bu oyunda arkadaşlar? Bu uyuturduk en azından. Şuna bak, bu uyuyamıyor. Hangi pijama daha çok yakışacak acaba bu uyumuza? Bu bir kere pijama değil. Hmm. Bunu duştan çıkınca giydiriyordum buya. Bu onun evde giydiği kıyafetlerinden. İşte bulduk. Rakunlu bir pijaması var bunun. Pembe mi yakışır, mavi mi yakışır sana Buğucum? Sen erkek olduğun için mavi daha çok yakıştı. Sen de arkadaşlar pembe mi? Normal hali mi? Yoksa mavi mi? Neyse arkadaşlar, ben o kilitli olan yeri aç, açmaya çalışacağım ve ondan sonra videoyu kapatacağım. Hatta videoyu kapatıp ondan sonra açmaya çalışacağım. Bu arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar şurada alışveriş yeri var bakayım. Hmm. Neyse yapamıyormuşuz buradan alışveriş arkadaşlar. Evet Buğucum, arkadaşlarımıza güle güle diyelim. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum canlarım, bebeklerim. Like atmayı unutmayın. Bu için de abone olun herhalde gösteriyor, bilmiyorum. İki patiyle ne anlama geldiğini bilmiyorum arkadaşlar. Like atın, abone olun ve abone olun orada zil işareti var. Ona tıklayıp tüm işaretine tıklarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hatta bayağı bir mutlu etmiş olursunuz. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum canlarım, bebeklerim. Bay bay de bu.